Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, gecenin saati burası şu an gece. Şu an şöyle göstereyim size gece. Ardından görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar bize telefon yasak, biz gizli aldık.
Şaka yapıyor. Biz gizlice almadık. Babamlar izin verdi ve o zaman aldık arkadaşlar. Kanalımız silindi. Yani YouTube kanalı çekemedik. Telefon yasaktı diye. Artık her gün bir saat bir saat annem bize telefon izin veriyor arkadaşlar.
Şimdi hangisini istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın.
Kardeşimin adı Lapa, Lapa, Lapa Pi. Bu kadar. Roblox'taki adam. Roblox oynuyorsanız şanslısınızdır. Bizim Roblox'un Evet.
Göremiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz.
Lapa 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 Pi. Değişik bir karakteri var. Şöyle şişkolu tombili bir şey. Arkadaşlar evet, benim karakterim uzun bir şey yani sonra göstermem gereken.
Arkadaşlar, şimdi bak ben bunda çok uğraştım. Parmağımı 1000 yaptım. Bini bile, hatta bini bile geçti.
Evet arkadaşlar, şu an oynuyor kardeşim. Bir şöyle oynarken gösterelim.
Ama arkadaşlar evet.
Arkadaşlar maalesef öbür videoda göstermişsiniz. Ben yanlış yaptım. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz. Hemen zaten göstereceğim arkadaşlar. Hadi geçelim öbür videomuza.